Hoş geldin Barbie. Ne istersin?
Aa, tatlım ben bir matcha latte alayım.
Tamam, hemen geliyor.
Sağ ol.
Ee, kaç santim olmuş kar? Oo, süper. Kayak yapmak için çok ideal.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Tabii abi tabii tabii. Skyboardları hazırlayıp gelirim ben ya. Çok acayip bir ortam olacak. Akşam da ateş yakarız değil mi? <laughs>
Ay, ay şu yan masadaki ne güzel, sanırım bir kar tatilinden bahsediyor.
Hmm, sporcu galiba.
E, kayak mayak dediğine göre. Diyorum ki bu sene ben de mi gitsem kayak yapmaya?
Sen daha önce kayak yaptın mı ki Barbie?
E, hayır.
Bunun için önce eğitim alman gerekiyor. Eğitim almadan kayak yapamazsın ki.
E, haklısın. E tamam canım, ben de kalacağım otelde bir kurs murs bir şey vardır, oradan ayarlarım. Ne olacak ki?
Yani Barbie düşünsene böyle kar tatiline gitmişsin. Orada böyle kıyafetler giyemezsin. Ayakkabılarla da yürüyemezsin. Orası çok soğuk olacak.
Ay ya! Dondum.
Yani bu sporu yapmak için özel kıyafetler gerekiyor. Ve onlar da çok pahalı.
Uy, şimdiden böyle bir üşüme geldi bana zaten.
Hadi düşünelim ki kıyafetleri aldın. E hava şartları? Otelden çıktın, hava çok güzel.
Hmm, temiz hava, her taraf bembeyaz.
Ama orası dağın başı, hiç belli olmaz. Bir anda hava kararır ve kar fırtınası başlar.
Aa, aa, ay bu da ne? Ay nasıl geri döneceğim? Eh, hiçbir şey göremiyorum. Nereye gideceğim? Ah.
Kaybolursun Barbie.
Ay evet Irmak, haklısın.
Yani bu ara bu şeyler de çok pahalı. Senin bir aylık maaşın bile yetmez.
Ay öyle mi dersin? E tabii kurs alacağım, kıyafet alacağım, e, orada otel kiralayacağım. E, bunun bir de gitmesi var, gelmesi var. Of! E, peki o zaman ben bu sene kar göremeyecek miyim?
Tabii ki görebilirsin. Ne renk istersin? Mor mu pembe mi?
Aa, iki rengine de bayılırım doğrusu Irmak.
O zaman iki renk yapalım.
Hmm.
Hem bunlar üşütmez de.
Don da yapmaz sonuçta.
Evet.
<laughs> Gitmeden karı ayağımıza getirdin.
E kar tanesi gibi delikler açılıyor ama ben hala kar tanelerini göremiyorum.
İşte geliyor. İşte bu da benden ekonomik kar yağışı. Hem de üşütmüyor.
Haklısın hayatım, hiç üşütmüyor. <laughs> Gerçekten güzel oldu. Kar tatili düşlerken başıma konfeti yağdırdın. Teşekkür ederim.
Abi şu anda gözlerime inanamıyorum. Kafe sahibi müşterisinin başından aşağı kar taneleri yağdırdı. Yok yok, hava sıcak canım, onda bir sıkıntı yok. Kendi yaptı. Nasıl mı yaptı? Ee, nasıl yaptı bilmiyorum.